Güzel bir falla daha karşınızdayım. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi ve katıl butonumu tıklamayı unutmayın. İyi ki varsınız, iyi ki buradasınız diyorum. Sevgiyle kucaklıyorum sizleri. Güzel bir fal olması dileğiyle falıma başlıyorum. Neslihan Hanım, kanal üyemiz Neslihan Hanım için bu. Bakalım şimdi. Evet, bakalım şimdi biz burada bir bakım yapalım size. Bakalım kahveniz neler söylüyor, neler var. Şöyle söyleyeyim ben burada. Gördüğüm kadarıyla artık dualarınızın kabul olduğu bir döneme giriyorsunuz. <clears throat> Bunu söyleyeyim. Burada size kötülük eden iki insan var, birbirine dayanıklı ve akılları karışık durumda gözüküyorlar ve kendi kurduğu tuzağa kendileri düşecekler. Bunu da söyleyebilirim çünkü burada bir asker figürümüz var. Bu figür sizin korunduğunuzu, güçleneceğinizi, zaferin sizin olacağını görmekteyim burada. Bunu söyleyebilirim. Bir kutunuz, bir paketiniz var. Ondan sonra bir rahatlık geliyor burada size ve gördüğüm kadarıyla da açıkçası burada fikir karışıklıkları var. Ama şurada bir bayrak var. Bayrak asıyorsunuz. Bu da sizin zafer, ferahlık ve yakında haklılığınızı kanıtlayacağınız anlamına geliyor. Bunu söyleyebilirim. Burada da bir karar, bir yol ayrımına gelip gelme durumunuz gözüküyor ama yüzük figürü de var. Bu da güçlenme, bir araya toplanma, tek yüzük çünkü. Güçlenme, bir araya toplanma, bir şekilde bir araya gelme var açıkçası burada. Cami ve kubbeler çıkmış. Bunun da size yansıması şöyle oluyor. Artık dualarınız kabul oluyor. Bunu söyleyebilirim burada. Ve siz artık bir ferahlama dönemine giriyorsunuz. Beklediğiniz zaman çok yakında gerçekleşecek. Burada bir karınca var, bir bolluk, bereket var burada. Ve bir insanın tekrar size gelip diz çökmesi var. Bakın burada kocaman çıkmış. Ve sevdiği insanı da şöyle söyleyeyim. O da yaptığı haksızlığa maruz kalacak. Çünkü sevip güvendiği insan bunu terk edecek, başka biriyle gidecek ve yaşattıklarını birebir kendisi de yaşayacağını görüyorum. Dizlerinin üstüne çöküyor ve yaptığı hataların da farkına varıp size öyle gelecek. Üçlü bir zaman gözüküyor burada ve H harfi çıkmış. Hatta burada bir H harfi üstünde de yanında da bir A harfi var. A, H harfi var. Bunu söyleyebilirim. Ve dışarıdan bir yerden de çok güzel haberleriniz var. Bol mutluluk kabarcıkları da görüyorum aslında ben burada. Şurada balığınız var, bakın kısmetiniz çok açık ama çok aydınlık bir fal olmuş. Burada bir uçak var sanki bir yurt dışı gezisi, yurt dışından haber gelmesi, yurt dışına gidişler, bir mal paylaşımı olabilir. Çok güzel olaylar yaşıyorsunuz. Ellerinizi açmışsınız. Burada bakın dualarınız kabul oluyor. Kısmetiniz avucunuza geliyor. Burada kötülük yapmak isteyen bir örümcek ağına takılmış gibi duruyor ve hiçbir şekilde kıpırdayamıyor. Ve sizin kısmetinize de engel olamıyor burada. Bunu da görmekteyim aslında ve size tuzak kuranların çok yakında kendi tuzaklarına düşeceklerini ve kıvranacaklarını da söyleyebilirim burada. Ve 7 rakamı var. Çok da güzel bir teklif gelecek size bir konuyla ilgili. Çok mutlu olacaksınız. Bakın burada bir kalem var. Çok başarılı zamanlar, bir anlaşma, bir sözleşmeye imza atma ve beklediğiniz haberlerin olumlu gelmesi, barış var. Bakın burada kuşunuz var. Ondan sonra ve bir insanın geveze ve dedikodusu ve kötü ruhunun ortaya çıkması var. Ve pişman olacak insanlar görüyorum ve şu anda da pişman olmuş bir insanın uzaktan sizi gözlediğini, sizi izlediğini görüyorum. Dışarıdan birisi ve size yaptıkları için çok üzülüyor bu insan. Ama şurada bakın bir balinanız var, yunus balığınız var. Çok büyük kısmet ve artık zirveye tırmanıyorsunuz burada gördüğünüz gibi. Bakın bir balık başı da burada var. Mutlu haberler geliyor, yollarınız çok açık, mutluluk kabarcıkları var. Üç vakit bir zaman içerisinde tekrar bir teklifle gelecek bir insan var burada ve hızlı bir şekilde gelecek bu insan. Bir barış ve kavuşma var burada. Tabii kararı siz vereceksiniz. Bakın kuş da yuvaya oturmuş. Y, P harfleri çıkmış burada. Böyle bir insandan da haber alabilirsiniz. Deniz atınız var, artık muradınız oluyor. Tepeye, zirveye yükseliyorsunuz burada. Ve iki ayrı dileğiniz aynı anda gerçek olacak. Bir tanesi de yoldan kısmetle geliyor hatta. Ve Yunus balığınızda güçlü kuvvetli bir şekilde sevginize, sevdanıza, arzunuza kavuşmak, emellerinizin gerçek olması ve yüreğinizin açıklığıyla kazanan siz olacaksınız. Düşmanlarınızın ikisi birlikte aynı anda kavrulacaklar. Çünkü bir ortada bir cendereye düşmüş ve birbirini yemeye başlamış olabilirler. Oradan file verecekler ve size dışarıdan da çok güzel haberler gelecek ve bu insanın üzgün olduğunu ve yorgunluğunu, Ve bir takım olaylarını siz duyacaksınız ve şaşıracaksınız. Ama siz sevineceksiniz, o üzülecek. Bunu da söylemeliyim burada. Bu arada çok da güzel kısmetleriniz var. Bunu da söyleyeyim. Umarım çok mutlu olursunuz. Bakalım kartlarım ne diyecek Neslihan Hanım. Gerçekten olumlu olaylar artık daha da bir yaklaşmış size. 3 hafta belki de 3 gün 3 haftalık bir süreç sizi kurtarmaya yetecek gibi geliyor. Bakalım. Ve sevdiklerinize kavuşma da var açıkçası burada. Küslerin barışması var. Beyaz bir güvercinin, beyaz bir tavuğun yuvaya oturduğunu görüyorum ki uzun süredir çektiğiniz sıkıntıların 3 vakitlik bir süreden ya da üçlü zamanlarda bu insanlardan haber alabilirsiniz. Bakalım neler olacak. Evet. Şöyle bir 3 kart çekelim. Bakalım kartların size söylemek istediği nedir? Burada. İşte romantiklikler var. Romantiklikleri de aşk kartlarıyla çekeceğim çünkü ikisini. Bakalım sevdiğiniz insanın kalbi ne diyecek. Şimdi bunu böyle açacağız ya. Onun üstüne destekleyici kartlar açacağız. Harika haberler yolda, ödüller getiren akıllı seçimler, başarı ve halk tarafından tanınma dedi. Çok güzel şeyler yaşayacaksınız. Güneş kartı geldi. Ödüllere ve övgülere değer veren mükemmel fikirlere sonuç veren planlar, hayatın kutsanması için şükret, sıkıntılı günlerin biteceği, aydınlık günlerin geleceğini görüyorum buradan. Ve ay kartı geldi. Endişe ve korkuyu bırakan güçlü sezgisel tezahürler, bir durumun gerçeğinin anlaşılması, gerçeği anlamak diyor burada. Gerçeklerin anlaşılacağını söyledi kartlar. Ve baharın ikilisi, sonraki adımlarınızı uzun vadeli bir gözle planlayın. Sabredin, daha nice güzel şeyler olacak. İyi yapılmış bir işten memnuniyet dedi. Evet, artık güzelliklerin gelmesi yaklaşmış, sıkıntıların bitme noktasına gelmişsiniz. Dediğim gibi ve çok güzel de bir teklif alacaksınız maddi anlamda belki de. Ve bu teklif sizi bayağı bir rahatlatacak. Bakalım Rumi'nin kartları ne diyecek? Hemen desteksel olarak onları da çektim. Onda da 3 kart yaptım. Bakalım. Üstlerine çekeceğim bunları da. Şöyle yapayım ben bunları. Evet. Sebat, gerçek aslan kendini fetheden kişidir diyor. Sebat ettiniz, artık emeklerinin karşılığını alacaksın diyor. Gizemler anlatılmaz, yalnız bilenler bilir diyor. Azize kartı geldi. Gerçekten artık değer göreceğiniz günler geliyor.
Dinarların sekizlisi, kendini küçümseme, Allah'ın gözünde değerlisin, duaların mutlaka kabul olacak dedi Rumi'nin tarotu. Bakalım ne dedi? Bana gelsin çünkü kazanılan mal kalıcıdır, tüm faydalarıyla beni sevindirir. Bakın kupaların şövalyesi kupasıyla size gelen bir insan var burada. Gerçekten de hediyesiyle gelen muhteşem bir insan var burada ve mallarıyla, her şeyiyle size gelmeye çalışan ve hediyesiyle size gelecek olan, sizin değerinizi anlayan bir insan var burada. Bakalım şimdi böyle çekelim. Evet, çektik. Şimdi biz öyle yapıyorum ki kartları orantılı çekmeye çalışıyorum burada. Evet. Şimdi bunu da buraya koyacağız. Böyle koymamız gerekiyor aslında. Ego kartı geldi. Yanlış bir kapana kısılma duygusu, maddi şeylere gereğinden fazla odaklanma, olumsuz ya da korku odaklı düşünceleriniz hala devam ediyor açıkçası ve bunlardan, olumsuzluklardan kurtulmanız gerekiyor. İlerleme arzusu, daha anlamlı bir şey arayışı, ruhsal ve duygusal büyüme diyor. Yakında büyüme ve duygusal bir büyüme var. Bakalım ne dedi? Ateş dörtlüsü geldi arkasından. Bakın mutluluk, huzur, bolluk, mutlu bir aile hayatı geliyor. Bir projenin başarıyla tamamlanması var. Güzel şeyler yaşamaya da hazırlıklı olun diyorum size. Baktığımızda burada şimdi barış kartı geldi. Bakın sevdiğinizle barışacaksınız. Evet. Şimdi barış kartı geldi. Birini bu tarafa koyalım, birini bu tarafa. Macera perest tarafını serbest bırak, risk al ve korkusuz ol. Cesur olman gerektiğini söyledi. Gücünü toplamak için dere, nehir, okyanus, su gibi okyanus gibi su kenarında zaman geçir. Kendi düşüncelerine yön ver ve içindeki korku odaklı olumsuz düşünceleri atmaya çalış. Çünkü her şey son derece yolunda gitmekte olduğu için endişelenmeye gerek yok. Güzel bir zamanlamada bir barış, tekrar birleşme, bir araya gelme ve sevdiklerinle de barışma var, bütün olma var. Bakalım enerjin ne durumda çıkacak. Ondan sonra evrenin mesajlarını da alacağım sana. Ruh kapısı geldi. Ruhunu arındırma, ay tanrıçası, gizli kalan şeyler var mesela. Bunların ortaya çıkacağı, artık gizli kalmayacağını söyleyebilirim. Bir kart gelirken ikinci kart da arttı. Bakın burada hilekarlık görmüşsünüz. Evet, bu yüzden bazı insanlar sizden uzaklaşmış enerji olarak.
Çok gizli kalan şeyler var ama artık ruhunuzu arındırıp mutlu aile yaşantısına odaklanabiliyorsunuz. Yani bu hilekarlık artık sizden uzaklaşma noktasına gelmiş. Belki sevdiklerinizden uzaklaşmışsınız, hilekarlık yapmışlar ama mutlu bir aile yaşantısı, tekrar bir araya gelme, barışlar yaşanacak. Bakın kötülükler sizden uzaklaşacak ki bunu da söylüyor kartlarım. Ve bakalım neler olacakmış. Tüm olasılıkları değerlendirmeniz gerekiyor burada ve eli kolu bağlı. <coughs> Eliniz kolunuz bağlı bekliyorsunuz ya, buradaki tüm olasılıkları da değerlendirilecek ve mutlu bir aile yaşantısı. Bu insan eli kolu bağlı bir şekilde gitmiş ama tekrar olasılıkların hepsini değerlendirip tekrar gözünüzden geçirip ondan sonra size geri gelecek bu insan. Bu enerjisi de var karşı tarafın ve sizin eliniz kolunuz, siz de eliniz kolunuz bağlı bekliyor olabilirsiniz. Ama mutlu bir aile yaşantısını da hak ediyorsunuz ki bu yaşantı da <coughs> size gelecek. Bakalım en son üstte de evrenin mesajlarını açacağım. Evet, başka bir kart açmaya gerek görmüyorum. Dostluklar kartı geldi. Gerçek dostlarınla birlikteyken özgüvenin artar ve yaşam enerjin yükselir. Seni seven insanları ihmal etme, sosyalleş dedi burada. Ve barış ve kavuşma geldi. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de istersen mutluluk olur diyor, bunu istersen. Gerçekten barış ve kavuşma geliyor. Azıcık daha sabredin. Çok az kalmış. Böyle üçlü dörtlü zamanlarda, mesela 13'ü 14'ü 23'ü 24'ü gibi zamanlarda tekrar barışabilirsiniz. 3'ü olur, 4'ü olur. Yani böyle üçlü dörtlü zamanlar, bir haftanın, birinci haftanın mesela bir hafta ya da bir ay 4 gün gibi bir süre de olabilir ama benim düşündüğüm 11-14 rakamları çıktı. 11 ile 14'ünün arası, yani 15'i arası sizin dilekleriniz kabul oluyor, sorunlarınız da çözüme ulaşıyor. Bu rakamlarda bir işaret. Barış ve kavuşma dedi. Ayın 14'ü olabilir. 1 ile 4'ü arası da olabilir. Bir barış kavuşma var açıkçası gözüküyor size. Evrenin mesajı ve dostluklar da gerçek dostlarının sana yeteceği durumunda. Bakalım ne geldi.
Bakın ne dedi? Tutku geldi. Ayağınızın ve ruhunuzun neşeyle şarkı söylemesine izin verin. Aklını yeni fikirlere açık tut. Ruh eşiniz alışılmış tip ve beklentinizden farklı olabilir dedi. Ve ilişkinize şans verin, ortaklığınız üzerinde çalışın dedi. Çünkü bu insan son bir defa gelecek, sizden bir şans daha isteyecek. Ve bu sefer sizi net tavrınızı koyarak ona bir şans daha vereceksiniz. Ama desteğini isteyerek vereceksiniz ki bu insanda zaten aldatma ve ihaneti de görüp size gelecek ve sizin kıymetinizi anlayıp size gelecek. Bakalım. Tekrar bir aşk kartı açacağız. Ve bir de ortak kart geldi mi? Bakalım. Bunların gelmesinin bir anlamı vardır. Aşk çekim yasaları var karşı tarafta. Benzer enerjiler birbirine çeker. Size ait olmayan aşk enerjisi er ya da geç biter. İlk andan itibaren enerji çekim etkisi, titreşimler aşkı belirliyor. Gerçek aşk yaşam enerjisini arttırır. Gerçek çekim yasasında ve gerçek aşk etkileşiminde aşk yaşanır, kaçış olmaz. Çaresiz hissetmeme, inanmama, korku aşkı çekmenizde zorluk yaratır. Aşkta siz ne istiyorsanız o olur. Kimse siz istemeden sizi üzemez dedi karşı tarafa. Ve bakın sizde de onu bekle dedi kartlar. Aşka dair istediklerin olacak. Doğru yoldasın, ümidini kaybetme, işaretleri takip et ve inan, onu bekle dedi kartlar ve muhteşem bir dönüşü olacak. Çünkü bu insanın amacı bakın gerçek sevgi. Gerçek sevgi tükenmez. Ruh eşinse seninle kalır. Seni seven seni olduğun gibi kabul eder. Bu aşkın gerçekliği artık seni tatmin ediyor. Aşkım gerçek diyerek size gelecek bu insan ve gerçek sevgiyle birleşeceksiniz. Ve siz de güven sorununu aşk kartı geldi. Korku varsa ilişkinde gelecek sorunları yaşarsın. Ona güven, kendine de güven. Güven duygusu ilişkini güçlü kılacak. Nerede güvensizlik olduğunu bul ve kaynağından, sorunu kaynağında kabul et. Şifa gönder, aşkıma güveniyorum de. Evet, bu sefer gelecek ama tam bir tutkuyla, tam bir sevgiyle ve artık sizin değerinizi anlayarak gelecekmiş gibi bir his var içimde ve size mutlulukla gelecek. Gerçek sevgisini kullanacak bu insan ve size de cazibenizi kullanmak düşüyormuş. İlk içinize doğan doğrudur. Ön yargılara güvenin, duyguları yüceltin. Seksi oldukça daha da çok seksiliği çekeceksiniz. Gerçek aşk detaylarda gizlidir. Hemen umutsuz olmayın. Gerçek gerektiğinde hayır demek lazım. Sadece kendiniz olun. Aşk doğallığı sever dedi burada.
Ve ben size mutluluklar diliyorum. Sağlıcakla kalın, sevgiyle kalın, hoşça kalın. Bugünkü falımız da bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Mutluluklar diliyorum.